Benim şikayetim genel olarak kulaklarımın uç kısmındaki açıklıktan kaynaklı bir şikayetim vardı. Ee, bu şikayetten kaynaklı çevremdeki arkadaşlarım sürekli benimle bir böyle bir dalga demeyeyim de daha çok hani lakap takıyorlardı. Ee, ondan kaynaklı çok şikayetim oldu. Küçüklükten beri vardı problemim. O yüzden yaptırmayı düşündüm. Ali Hocama geldim. Ee, e, Ali Hoca'yı da YouTube'dan buldum. Ee, internette aslında Google'da arattırdım kepçe kulak ameliyatı diye. Ondan sonra Esteport Klinik karşıma çıktı direkt YouTube'da. Ee, <clears throat> sonra videolara girdim. Videolara baktım, çok böyle kendimi güvenli hissettim. Dedim gerçekten dedim yaptırabileceğim yer burası diye düşündüm. Çünkü çok fazla araştırdım. Küçük yaştan beri yaptırmak istediğim için. En sonunda Ali Hoca'da karar kıldım Esteport Klinik'te. Ve iyi ki de böyle bir karar verdim. Çok doğru bir karar olduğunu anladım. Açıkçası şöyle söyleyeyim. Ee, bir korkum vardı, evet içimde bir korkum vardı ama çok fazla yaptırmak istediğimden kaynaklı hani yapılsın da bitsin görüşündeydim. Hani o korkumu biraz daha ekarte etmiş oldum. Ama tam böyle ameliyata gireceğim sırada eyvah dedim ya, yaptırıyoruz şimdi, bir tedirginlik başladı falan filan böyle. Sonra bir anda bir baktım aradan kırk dakikaya geçtiye geçmedi, Ali hocam hayırlı olsun yeni kulakların dedi. Hiçbir şey anlamadım bile, hani e, konuştuk, sohbet ettik, müzik eşliğinde olsun, işte filmlerden bahsettik. O şekilde geçti, bir anda geçti bitti yani. <laughs> Yani ses duyuyordum ama ses de şöyle bir ses, kendi konuştuklarımızı hani sohbet ediyorduk, o kadar yani, başka hiçbir şey hissetmedim yani, bir anda bitiverdi. Hiçbir hissiyatım yoktu. kırk dakika sonra kalktım böyle, ayna tutuldu bana işte, aynadan kulaklarıma baktım. Allah'ım dedim, gerçekten bu bu kadar mıydı yani, bu kadar bir ameliyat mıydı dedim. Daha önce olsaydım dedim ama iyi ki bu zamanda olmuşum. İyi ki Ali Hoca'yı tanıyarak Ali Hoca da yaptırmışım yani. Ee, çok olumlu geri dönüş oldu. Hatta bazı insanlar dedi ki ya bir kulak dedi insanın suratını bu kadar mı değiştirebilir falan filan muhabbetleri yaptılar. Herkes beğendi. Ben zaten kendim çok beğendim. Memnun kaldım. Çok fazla etkisi var. Yani ben son de, son dönemlerde böyle e, lisedeyken bu kadar fazla takmıyordum ama üniversiteye geçtiğim zaman e, hele son böyle yaptırmama beş altı ay varken mesela karar kılmışken sürekli yaz ayında bile şapkayla gezerdim, böyle bere takardım kafama, hani utanıyordum. Aslında utanılacak bir şey değil ama sonuçta insan olarak bir özgüven problemi yaşıyorsunuz ama yaptırdıktan sonra kış ayı olsun, soğuk kar yağsın yine de takmam o bereyi yani. <laughs> Tabii ki öneririm, her zaman öneririm. Hatta e, birkaç arkadaşım da oldu, sanırım görüşmüşler bunları, önerdim Ali Hoca'yı olmak isteyen. E, yani gelmek isteyen arkadaşlar olursa da hiç korkmalarına, tedirgin olmalarına hiç gerek yok. E, öyle ameliyatta hani bir şey hissedecek miyim, canım acıyacak mı? Asla öyle bir durum yok. Sohbet eşliğinde zaten yarım saat kırk beş dakika içinde ameliyat bitiyor. E, ondan sonrasında da mutlu olduğunuz, istediğiniz görünüş, görünüşe kavuşuyorsunuz yani.